Astımın tanımını yapacak olursak, astım hava yollarının iltihaplanması ve obstrüksiyon dediğimiz daralmasıyla karakterize kronik bir akciğer hastalığı. Temel belirtileri en sıklıkla başvuru sebepleri olan nefes darlığı, hırıltılı hışıltılı solunum, göğüste sıkışma ve baskı hissi ve öksürük. Ee, tanıyı nasıl koyuyoruz astımda? Astımda tanı temel prensip olarak her hastalıkta tanıyı aynı şekilde koyuyoruz. Astımda da aynı. Ayrıntılı bir anamnez, tıbbi öykü, bir fizik muayene, bir de laboratuvar. Laboratuvar olarak da en sık başvurduğumuz yöntem spirometrik yöntemler, solunum fonksiyonlarındaki e, obstrüksiyonu göstermek. Hastalığın tetikleyicileri var. Astıma hastaların en sık sorduğu sebep ben neden astım oldum, işte alerjik miyim falan. E, burada tetikleyiciler çok önemli. E, burada en sık bulunduğumuz mevsim itibariyle polenlerden bahsedebiliriz. Çevresel alerjenler olarak tozdan bahsedebiliriz, hayvan tüyünden bahsedebiliriz. E, egzersizden, ani hava değişikliklerinden ve hava kalitesinin kötü olmasından bahsedebiliriz. Burada stresi de ilave etmeliyim. Ani duygu durum değişikliklerini de ilave etmeliyim. Yani aşırı sevinç, aşırı üzüntü gibi durumlar da astımın tetikleyicileri olabilir. Tanıyı koyduk, tetikleyicileri belirledik, tedavi rejimini e, belirlemeliyiz artık. Tedavi rejiminde temel olarak iki tedavi rejimimiz var. Birincisi kısa etkililer, atak anında hastaların kullanması gerektiği. Bir de esas tedavi ediciler olarak düşündüğümüz uzun etkili ilaçlar. Bunlara örnek verecek olursak, bu bir kısa etkili ilaç. <clears throat> Hastaların atak anında kullandığı. Hastalar bunu kullanmayı çok iyi biliyorlar. En iyi bildikleri ilaç bunlar. İyice bir salladıktan sonra cihazı dik tutup derin bir ekspirasyonla nefes vermekten sonra derin bir inspirasyon ve inspirasyondan sonra muhakkak birkaç saniye beklemeliyiz. Bir kısa etkili ilacın kullanımı bu şekilde. Bir uzun etkili ilaç tam bahsedecek olursak bu içine e, kapsül haznesini barındıran bir ilaç. Kapsülü koyduk, kapattık. Yanlardan bir defa basıyoruz ve cihazı muhakkak yere paralel tutuyoruz. Böyle bir kullanım olmuyor. Yere paralel tutup yine bir derin nefes veriyoruz. Cihazın ağzı kısmını ağzımıza yerleştirdikten sonra derin bir inspirasyonla nefes almayla <clears throat> cihazı kullanıyoruz. Bu da bir uzun etkili. Yine aynı şekilde muhakkak cihazı kullanmadan, kurmadan önce cihazı dik tutuyoruz. Ve ağzı kısmını ağzımıza yerleştirdikten sonra derin bir eks- ekspirasyon ve derin bir inspirasyon yapıyoruz. Uzun etkili ilaçlar içerisinde kortikosteroid grubu etken maddeler barındırdıklarından muhakkak kullandıktan birkaç dakika sonra ağzımızı bol suyla çalkalamalıyız. Alerjenlerden kaçınma meselesine gelelim. Alerjenlerden kaçınma meselesi <clears throat> hastayı belirledik, alerjenlerini de belirledik. Ee, eğer bir polen maruziyeti bunu tetikliyorsa ya da bir hava değişikliği maruziyeti bunu tetikliyorsa muhakkak bu konuda hastayı bilinçlendirmeliyiz, bilgilendirmeliyiz. Sigara içmemesi konusunda bilgilendirmeliyiz. Düzenli egzersiz yapması konusunda onu bilgilendirmeliyiz.
Ve şunu unutmamalıyız. Hastalık yoktur, hasta vardır sözünün tam olarak karşılığıdır astım. Ee, çok kişiye özeldir. Tanısının konulmasıyla, tedavisinin belirlenmesiyle, kontrollerinin planlanmasıyla çok subjektif bir hastalıktır. Bunları ana hatlarıyla iyi belirleyip kontrolü iyi planlarsak olguyu çok iyi yönetebiliriz. Hastaların çok sıklıkla sorduğu şu sorunun cevabı da şu: benim astımım geçecek mi? Astım prensip olarak tamamen tedavi edilebilir bir hastalık değil. Sadece olgu olarak iyi yönetilebilir bir hastalık. Bunu hastaya iyi bir şekilde aktarmamız lazım. Cihaz kullanımlarını hemen her poliklinik kontrolünde bizim ona göstermemiz lazım hekim olarak. Hastanın da uyumunu bu şekilde artırma yönünde bir tedavi protokolü belirlememiz lazım. Bunları sağlarsak astımlı bir olguyu çok iyi yönetebiliriz.